Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün dereceli anılarının bu bölümünde alt koridorda destek olarak Morgana oynuyor olacağız. Bu sezon öncesinde hiç Morgana videosu yapmadım. Bir tane bulunsun dedim Morgana severlerimiz için. Kostümün çok güzelmiş demişler bana, bir teşekkür edeyim. Q yeteneğimizle başlayalım. Karşımızda Nau ve Ashe var. Zaten Morgana seçmemin temel sebebi bu. Aslında ben Nau seçecektim. Nau seçili bir halde duruyordum ama karşı taraf alınca, karşıda da Ashe de olunca dedim bu kitle kontrolünden korunmanın en mantıklı yolu büyük kalkanıdır dedim. Aldım Morgana'yı. Bakalım nasıl anlar geçireceğiz bu videoda. Amacımız bildiğiniz üzere gümüşten çıkmak şu an için. Gümüşe yerleştirildik yerleştirme maçlarımızda. En kısa zamanda burayı terk etmeye ve gönlümüzün efendisi Altın Ligimize kavuşmaya çalışacağız. Kindred bana gank atma, alt koridoru ya da üst koridora odaklan demiş Karthus nedense. Karthus'un da kostümü güzel. Bizim takım full kostüm mü ya? Kindred hariç ve Ezreal hariç, evet 3 kostümmüş, tamam. Karşı taraf nasıl acaba? Ben hiç yükleme ekranında bakamadım. Göreceğiz.
I'll have my revenge.
Destek Morgana'yı niye sevdiğimi zaten biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için bir kez daha üstünden geçeyim. Çok sağlam bir hasar potansiyeli, güzel bir kitle kontrolü ve tek başına iş yapabilme gücü. Atıyorum Braum'a baktığınızda tek başına bir koridoru tutmakta ya da birebir bir rakibi öldürmekte çok zorlanıyor. Ama Morgana'ya baktığınızda sizin nişancınız çuvallasa bile siz tek başınıza rakip eşi öldürmeyi başarabiliyorsunuz. 2 level olana kadar çok fazla agresif davranmıyorum. Hem rakibin erkenden Q'lara alışmasını istemiyorum hem de W attıktan sonra zaten QW kombosunu yapınca çok daha etkili oluyor. O yüzden bekleyeceğiz ama tabii böyle durumlarda atmak durumundayız artık. O kadar yaklaşmışsa o kişiyi cezalandırmak gerekiyor. İşte orada 2 level olsaydık mis gibi hasar çıkmıştı ekstradan. Tutuştur aldım dikkat ettiyseniz. Aslında bitkinlik biraz lazımdı bu oyuna. Neden? Rakipte Nasus ve Vi var. İkisi de takımın içine girip sıkıntı çıkaracak şampiyonlar. Hatta Kennen bile takımın içine girmeyi tercih edebilen bir şampiyon. Bunun için bitkinlik aslında iyi olabilirdi ama alt koridorda daha agresif oynayıp oradan ekmek yiyip toparlarız belki diye düşünüp tutuştur aldım. Öyle bir risk aldım. Bakalım sonu iyi olur umarım. Bu arada standart taktiktir. Kindred'lar her zaman işaretli yampiri yengeci giderler en kısa zamanda. Vi de bunu bildiği için tabii ki öldürmüş bizim Kindred'ı. Bizim Kindred bunu yaşayacağını nasıl bilmiyordu ben onu bilmiyorum. Çok enteresan. Yani Kindred oynasın oynamasın herkes bunu bilir yani. Kindred ilk kamplarını alır, sonra işaretli yampiri yengece gider. Orada rakip ormancı tarafından saldırıya uğrar. Bunu bilmiyorum, enteresan. Neyse beni bulur her zaman. Şimdi bana doğru bir çapa gelecek. Evet bakınız nasıl biliyorum, nasıl biliyorum. Ben aslında hasar takaslarımızdan memnunum. Pek bir şikayetim yok. Bence iyi gidiyor hasar takasları.
Revenge.
Kalp kalbe karşı Nau'cum. Şöyle güzel bir açıdan tuttursam eşe çok tatlı olacak ama kolay değil maalesef. Ah! Neyse, şifasını aldık. Benim sıçrama karşılık nişancının şifası bence değer. Bence kesinlikle değer. Bu arada Vi'dan intikam aldı bizimkiler. Tabii de tutuştur attım ben, böyle bir durumda var. Geri dönmeye de zorladıysak eşi muhteşem. Sadece eşi yani sadece eşi değil, ikisini birden gönderdik. Nau'yu tutmak istedim biraz vakit kaybetsinler diye ama yapamadık. Şimdi Ezreal mantıklı bir hareket yaparak minyonları ittirip kuleye feda ediyor onları. Et bakalım kuleye feda. Rakibe bol bol tecrübe puanı kaybettirmeye çalışıyoruz burada gördüğünüz üzere. Keşif taşı alabiliyor muyum? Yaklaşamıyorum bile maalesef. O yüzden bunu büyüteceğim şimdilik. Onunla yetineceğim. İlk fırsatta keşif taşı ve tarayıcı kombosu alacağız. Şimdilik biraz totemsiz idare etmemiz lazım. Kindred'ın biraz yardıma ihtiyacı var gibi görünüyor. Tanklamaya geldim. Ama zaten ufaklıklar bir şey yapmıyorlar yine de. Bir an korktum yani, itiraf edeyim. Ezreal'ıma ne yaptınız? Bir şey yapmamışsınız. Güzel. Aksi halde kalbim kırılırdı. Totem eksikliği beni çok üzüyor. Nao ne durumda? Nao da daha garantici davranmış. Keşif taşının ilk parçasını almış. Ama şimdi şöyle bir durum var. Nao tank. Keşif taşının ilk parçası ona büyük bir fayda sağlıyor. Benim düz can almam bana çok az fayda sağlıyor. Onun yerine daha hızlı para kazanabileceğim ve ana statlarımı etki eden bir eşya almayı tercih ettim ben. Nao'nunkini alsaydım tamamen yanlış bir seçim mi? Değil. Ben de düz can alıp daha içerilerde oynayıp keşif taşını daha erken bir noktada alabilmeye güvenebilirdim. Daha güvenli bir seçim olurdu bu. Ama biraz daha riskli oyun tercih ettim ben. Ki bakınız bir sıçra daha gidiyor. Ezreal ne yapıyorsun manyak herif? Çılgın çocuk seni. Vallahi aldı skoru, helal olsun. Seni de tutarsam o zaman bayram. Oh. Şık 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 şık. Easy easy easy. Çok güzel. Bakınız ekstra hasar her zaman iyidir. Q fullleyerekten devam ediyoruz. Normal bir destek Morgana E fulllemeyi tercih edebilir AD carry'sini korumak için ama görüyorsunuz Q'yu tutturduk mu hayvan gibi hasar, üstüne hayvan gibi kitle kontrolü. AD carry'nizin beyni varsa kesinlikle skor getirtiyor ya, net. O mutluyum şu an yani, böyle beyni olan nişancı bulmak kolay bir şey değil biliyorsunuz. Zor olabiliyor. Yani Dora'nın kaderi gibi bir pasif varsa üstünüzde ekstra zor olabiliyor.
Kuleye de iyice hasar verdi ki bakınız şimdi dönüp keşif taşı da alabiliyorum istersen ama dönmeye de ihtiyacım yok çünkü resmen kaynak harcamadık adamları keserken. Ama galiba dönüyoruz. Tabi biraz harcadık şimdi, çok abartmayalım da. Ben şuradan döneyim. Yorma beni, gideyim. Okey, <laughs> güzel. Keşif taşımızı aldık. Totem alacak para yok, önemli değil. Tarayıcı şimdilik yetecektir. Aslında bekleyeyim ya. O şey, üçlü çalıya bir tane kontrol totemi yerleştirmek güzel oluyor. Karthus Smurf'müş söylenenlere göre. Evet, 2-0-0 oynuyor zaten. O yüzden bana gank atmadı. Ben Smurf'leri sevmiyorum ya. LoL'de zaten birden fazla hesabımın olmasından düşün kaç senedir oynuyorum, bir tane düzgün hesabım var. Hoşuma gitmiyor benim ya. Adam oyuna yeni başlamış. Kendi liginde takılıyor işte. Niye böyle bir zorluk çıkartıyorsun ki? Çok lüzumsuz geliyor bana. Kendi liginde oyna işte. <laughs> Karthus diyor ki Ezreal onu boostlamam için bana 20 euro verdi. Ne kadar doğrudur bilmem ama inanılmayacak şey değil yani. Böyle şeyleri sıkça yapıyorlar biliyorsunuz. Maalesef. Yani normal Elo Boost çok rahat cezalandırılıyor. Atıyorum bu Ezreal gitse Karthus'a gerçekten 20 euro verse, kanka benim hesaba gir beni boostla dese. Onu artık çok rahat tespit ediyorlar. Sezon sonu ödülleri vermiyorlar. Hesaplar uzaklaştırma alıyor. Bir ton sıkıntı ama böyle mesela işte Karthus gerçekten duosu olarak girip küçük bir hesapla Ezreal taşıdığında bunun tespiti biraz daha zor oluyor ama bunun üstünde çalışmalar var. Böyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Hem etik değil hem de hesabınızı riske atmış oluyorsunuz. Hiç hoş değil. Yolumdan çekilse eşi yok edeceğim de çekilmedi. Ama galiba üçü de ölecek bu işin sonunda. What the Bu ne? Bu ne? Nasıl yani? Nasıl yani ya?
Abi yok artık ya. Dora'nın kaderi ya, benim şanssızlığımın gerçekten bir limiti, bir sınırı ya yok abi. Hani her şey yolunda gitsin, takım iyi oynasın. Ben keseyim bu sefer oyun çöküyor ya. Ya inanılır gibi değil ya. Nasıl ya? <laughs> Ya nasıl bu kadar şanssız olabiliyorum ben bu oyunda ya? İnanamıyorum. Aklım almıyor bazen ya. Gerçekten hayret ediyorum. Hala alışamadım hayatımın şu kuralına senelerdir ya. Vay canına ya. Kesin ölmüşümdür. Gitti skor. S eksi alamadın çünkü öldün, al işte. Aha. Bekleme süresinde azalma çizmesi mi alsak aslında? Gerek de yok gibi. Çünkü yeni nesil destek eşyalarından bol bol bekleme süresinde azalma alınıyor. Ya hadi alayım, sonra düşünürüz. Şu an düşünmek istemiyorum. Şu an çok sinirliyim. Bir de 20 altın bekleyip kontrol totemimizi alalım. Tabi toprak ejderi falan kaçtı tüm bunlar yüzünden. İnsan hayret ediyor. İnsan gerçekten hayret ediyor arkadaşlar. Kulede gidiyor. Gitsin kulede gitsin. Oyunda gitsin. Ya bana en iyisi bir özellik versinler. Ben birinci dakikada otomatik surrender verebiliyor olayım böyle ya. Otomatik öyle oynayalım, en mantıklısı. O kule gitti. Gerçekten şu ilk kule altını şu yüzden gitti. Şu an rakip bu altını bölüştü. Yani aa yo, ilk kuleyi biz yıkmışız. Biz ne ara yıktık o kuleyi ya? Ben ölüyken yıktılar herhalde. İyi bari, en azından onu kaybetmedik. Kindred'cım sakin ol. Kindred sakin ol. Şş, oğlum. Kıs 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 kıs. Yani ne düşünüyor olabilir ki? Gerçekten bilmiyorum ya hani. Hadi gideyim iki kişinin arasına dalayım. Hadi. Hadi dalayım bari. Hadi. Hadi dalayım. Ay geriye doğru çekilirler dedim ben o minyonlardan dolayı ama hiç öyle bir şey yapmadı çılgın çocuklar. <laughs> Hiç planladığım gibi hareket etmediler. Niye öyle oldu? İmdat. Bana Kindred değil de gerçekten işe yarar birini gönderir misiniz lütfen? Kendin de keserdin onu geri çekilip. E atıp fıtık diye kayacaktın, o hasardan kurtulacaktın. Nao'yu öldürecektin. Sonra ultinle üçüncü kişiyi kesecektin. Bence ama tabii tarz meselesi. Oo gördünüz mü? Buradaydı. İki hareket yaptı ve tekrar oraya döndü. So magical. Gerçekten mükemmel oyunlar. Ben izlemek istemiyorum daha fazla. Bir de Killing Spree. Evet. Çok hak ederek aldı. Bravo. Ne alalım şimdi? Ne kasalım? Karşıda bol bol kitle kontrolü, bol bol hasar, bol bol bir şeyler bilmiyorum. Benim çok sinirim bozuldu. Ben ilk olarak bir <laughs> Zhonya'ya gideyim. Oradan sonrasına bakarız. Çok Ezreal seni özledim. Seni çok özledim ya. Bir oyun çöküşü ve ardından ilerleyen sahneler.
Neyse, Kindred'ın toparlıyor oluşuna sevindim. Çok agresif oynuyor. Bu skorlarla en azından o agresifliğini karşılayacak bir kuvvete sebep olabilir. Yani gerçekten iki kişinin ortasında vah diye saldırıp bu sefer anında yok olmadan savaşaraktan kalabilir.
I'll have my revenge.
Biz de niye golem kesiyorsak artık bunu. Nişancı çağırdı, yapıyoruz bir şeyler. Ben yeterince tankladığımı düşünüyorum.
Share my torment.
Ultim hazır.
Enemy has been slain. They will suffer.
Geri döndü herhalde Ashe. Ne yapıyoruz? İtiyor muyuz? Niye geri dönüyoruz? Ne yaptık şimdi? Bir golem kestik, bir dalga minyon kestik. Beni niye çağırdın? Orada mis gibi fight var. Ben bu mis gibi fight'a gider akardım orada ya. Neyse bakalım bana ekmek çıkacak mı oradan? Oha, Karthus yok etti yalnız. Bana ekmek kalmadı. Yok ettiler adamları, helal olsun. Diyorlar ki şimdi de gelin vadinin alametini keselim. İyi, ben de size de geleyim bari. Bak Kindred'e o kadar laf ettim ama adam skorların hakkını veriyor. Güzel. Skorların hakkını ver Kindred. Sırtından vurmaya ne dersiniz ona? Evet, aferin. Geri mi dönüyoruz, Nasus'a mı dalıyoruz? Nasus yok. Hiçbir şey yok hiçbir yerde. Geldiğim yer kuruyor. Skor mukor kalmıyor üstünde. Tamam, Nasus'u patates ederiz. Onun oradan kurtulmasının hiçbir yolu olduğunu sanmıyorum. Okey, mid'e doğru inelim. Oyun saçmalamaya başladı iyice. Şunu da alayım. Çürümesin yerde. İkinci olarak da Blue fullüyorum. Oradan bir Nao'ya mı dönsem? Hayır. Ezreal ve Karthus'un peşinden gideyim. İkisi de çok iyi oyuncular. İkisi de çok kırılgan oyuncular. Üstlerine böyle vay atladığında sıkıntı olmasın. Sıkıntı olmaması için biraz çok geç sanırım. Sizde o sizde. Öldü o öldü. Sizde o sizde. Öldü o öldü. Sizde o sizde. Öldü o öldü. Yes. Okey, Eşmeş de geliyor. Ultilere dikkat edelim. Buradan gidelim.
Without mercy.
Ha ha ha, işte şöyle at şu ultiyi ya, adamsın. Böyle 1v1'lerde mükemmel oluyor o ulti. Doğru kullandığında. Adamı kendi canına çekiyorsun canını azken. Sonra parçalıyorsun ortalığı. Öldür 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 öldür, acıma. Oh, Ezreal'dan mis gibi bir kill steal. Helal. <laughs> Bir de gülüyor üstüne. Değer değer iyidir. Kimse sana çok vurduğunu söyledi mi? Yes.
Enemy has been slain.
Bir an oraya gitsem mi dedim de sonra dedim abartmayayım, böyle bir sıçra Q falan atar öldürür beni ama Ezreal'ın canı azalınca böyle benim böyle bir otomatik olarak support içgüdüsü oraya doğru bir hareketim oluyor. Şöyle yapalım.
Killing spree.
Güzel.
Revenge. Fear my
Hadi Ezreal'a gideyim. Bir de şurada bir ejder sıkıntımız var. O okyanus ejderini alabilirsek pek tatlı olur.
Without mercy. Legendary. Without mercy.
Bunu nasıl keseceğim şimdi? Bütün kırmızı şeyimi harcadım.
Enemy has been slain.
Sen bozdun, özür dilerim ya. Üzgünüm ama sen bozdun. Ben sana hiç saldırmayı planlamıyordum. Sen bozdun her şeyi. Okey, imdat. İmdat. İmdat, imdat, imdat. Hop.
Enemy has been slain. Your team
Tüh. İkidir Q tutturamıyorum, bu beni üzdü. Kuleyi alır oradan ejdere döneriz bence.
Your team has destroyed a turret.
Aynen. En kötü ben tanklarım. Kindred'ın başa çıkabileceğine inanıyorum ben. Totemin üstündeyiz. Dikkatli olalım. Bilginize sevgili Kindred. Kendin can doldurman var değil mi? Yine de ben biraz tanklasam mı? Yok. Oha, yok etti. Ejderi yok etti. Ejderi yok etti. Sen ne oldun böyle? 11-2 olmuş adam. Nice.
Tabii artık 11-2 olduğu için lambur lumbur duvarların üstünden atlaya atlaya saldırıyor insanlara. Easy. Kindred'da takılacağım ya ben. Başta sevmemiştim adamı ama. Başta hareketlerini onaylamıyordum ama güzel toparladı, güzel. Gel gel keseriz ikisini de bu arada, biliyorsun değil mi? Benim ult var. Senin var mı? Senin de var. Daha ne duruyoruz? Peki. Hım hım hım. Bu eşyayı hiç kullanmadım, bir denesem mi ama daha hasarlı, daha çılgınlı eşyaları tercih edeceğim. Şunu bir gözle birleştirelim.
Has been
Bir tane kontrol totemi aldım. Sonrasını düşünürüz.
I'll have my revenge.
Şöyle aynen. Zaten bayağı yok ediyoruz adamları ya. 33'e 9 yani. 34'e 9 pardon. Pardon 35'e 9 mu? 35'e 9 değilmiş. O zaman haydi open mid. Evet, rakip ormancı bile korkuyor benden. Ya geriye doğru gider misin? Artık düşündüğüm yolda ilerler misin? Düşündüğüm yolda ilerlemiyor hiçbir zaman. Adamın kaçması gereken yöne Q atıyorum. Başka yöne kaçıyor. Böyle şey mi olur?
I'll have my
Ha şöyle ya. Teşekkür ederim. Q'larım bozuldu sanmıştım yani. Eyvah eyvah eyvah. Bir saniye, benim oraya bir müdahale etmem lazım diyecektim. Ay Zhonya bastım. Yanlışlıkla Zhonya bastım. Can iksiri basmaya çalışıyordum. Neyse, bir kaza bela çıkmadı. Bana saldıracak mısın? Seni keserim. Seni 1v1 keserim. Yok ederim seni ama işin içine kendini katarsanız sıkıntı.
Fear my
Eşin şifasını aldık yine. Karthus'un ultisi var mı?
An enemy
Bir de ben kalkan attığım için o nasıl skorundan da asist aldım. Karthus'u sevdim ya. Doğum olsa da pampuş benden 20 euro isteme ama tamam mı? Şimdi ne alayım? Çok fazla altın geliyor ve oyun o kadar kolay ilerliyor ki alacak eşya seçemiyorum. Normalde ben bilirsiniz duruma göre seçerim işte. Çok fiziksel hasar yiyoruz şunu alayım falan diye ama hani yaldır yaldır ilerliyoruz bilmiyorum. Rabadon alayım bari daha da çok vuralım. Eğlenceli olur.
Share in my torment.
Neyse ben şimdilik bir şu fight sevdasını bırakamayacağım çünkü büyük fight çıktı. Mavilerini mi çalıyoruz bu kadar şeyin üstüne? Tam terbiyesiziz gerçekten. Ama midi itmek varken neden buralara geldik?
My revenge.
Bence soru yani bu. Bu önemli bir soru. Ne yapıyoruz yani şu an? Minyonlarımızın yanında orta koridor kulesini yok ediyor olmak varken neden tek başımıza şuralarda dolanıyoruz? Çok anlamsız. Karthus'a bak, tam manyak zaten o. Hehe, minyon çaldım. Ortada %5 canlı mid kulesi mi var? Minyonlar orada mı? Önemli değil. Rakip neredeyse bulundukları kulenin oraya gidip onu yıkacağız. Çünkü biz psikopatız. Kule bana vuruyor. Ha vallahi tuttu kesin onu. %55 can aldım adamdan, daha ne yapayım. Karthus tam bir troll ya. Çok sevdim adamı. Ama boş yere uzatıyoruz oyunu şu an yani. Şu an uğraşsak kazanacağımız kesin. Kendi işimizi zorlaştırıyoruz.
Tam kule yıkılmış. <laughs> Abi bu nasıl bir fight'tı ya? <laughs> Bu nasıl bir fight'tı ya? 20 saniye yoklar. Bitirir miyiz? Çok zor ama bir kule alırız minimum bence. Minimum bir kule alırız yani. <clears throat> Vurur musun kuleye lütfen?
Your team has
Aynen, tam bir kule aldık. Şimdi ejdere iniyormuşuz. Olur. Olur. İyidir.
Share my torment.
Nasus şu an... Ay Nasus diyorum. No farkımızda. Farkına vardı vaziyetin. Sana bir gelip büyük kalkanı atabilmek isterdim ama çok farklı bir rota izlediğini düşündüğümden o ejderi sattık anlaşılan. Ama Vay da öldü. Öldü öldü öldürün. Vur at Q. Ultisini de az önce kullandı. Tüh. Ve Kindred günü kurtarmaya geliyor.
Kill.
Nao da mı öldü? O da mı öldü? Go go go. Buradan bitiririz ya oyunu. Mid mi diyorsunuz? Mid'e de uyarım. Yeter ki oyunu bitirelim. Güzel. Ezreal'ı gerçekten sevdim. Normalde böyle insanlar hep mid'e gidip hadi orayı da açalım falan yapıyorlar. Ezreal tam benim kafa yapımda bir çocuk. Çok sevdim.
Your team has destroyed.
Ya önümde minyon spawnlandı, yok artık. Mis gibi Q atıyordum. Ve böylece dereceli anılarının bu bölümünü sonlandırmış oluyor sevgili arkadaşlar. İnş ben ölmeden. I said inş ben ölmeden. Yes. 50 altında bendedir. GG diyoruz. Güzel oyundu. Karthus'a teşekkür ediyoruz bu muhteşem taşıyışı için. Daha doğrusu taşımasındaki muhteşem katkıları için. Riot Games'e buradan teşekkür ediyoruz. Beni yine bug splatlerle bilmem nelerle öldürmeye, yok etmeye çalıştığı için. Sizlere izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım videoda eğlenmişsinizdir ve bu gümüşten çıkma maceralarımızda dereceli anılarının bir sonraki bölümünde görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Bye bye.